Dijital sinema çağına hoş geldiniz. Korktunuz mu? Korkmayın ya. Normal internette alışveriş yapıyordunuz. Ne bileyim oyun oynuyordunuz. Şimdi de sinemayı internetten izleyeceksiniz. E zaten de izliyordunuz. Sinema artık yeni bir döneme giriyor. Beyaz perde dediğimiz şey artık dijital bir perde haline alıyor. Bu birçok şeyi hayatımızda değiştirecek. Zaten birçok şey hayatımızda değişmedi mi? İşte pandemi, yasaklar ve vesaire derken işte evlere kapandık, evlerden çıktık, hastalıktan korkuyorken zaten her şey değişiyordu. Sinemanın değişimi de kaçınılmazdı. Aslına bakarsanız sinemanın ilk çıkışı haliyle şu an sinemanın yaşadığı şey birebir aynı gibi. Neredeyse bin sekiz yüz doksan beşlerde Lumière kardeşlerin yaptığı şeyle şu anda pandeminin etkisiyle birlikte sinemanın geçirdiği dönem birebir aynı. Orada da bir potansiyeli barındırıyordu, şimdi de bir potansiyel barındırıyor. O yüzden bu dönemi iyi ya da kötü olarak değerlendirmek için biraz zamana ihtiyacımız var. Ama bu zaman geçinceye kadar biz dijital perdeye daha çok ısınmış olacağız. Netflix'in yerli filmlerine bakalım. Bu sezon, önümüzdeki sezon iki bin yirmi birde Netflix'ten hangi filmleri, yerli filmleri izleyeceğiz? Ona bir bakalım. Netflix'in ilk dikkat çekici işlerinden birisi Azizler. Senaryosunu Berkun Oya'nın yazdığı bir film projesi ve yönetmen koltuğunda Taylan Biraderler oturuyorlar. Azizler'de ne göreceğiz? Azizler'de hayatından çok sıkılmış bir adamı izleyeceğiz. Ama hayatından çok sıkılmış bir insanı Berkun Oya yazınca enteresan bir şeyle karşılaşacağımızdan eminim. Taylan Biraderleri televizyonda işte en son yaptıkları işlerden tanıyoruz. Adamlar televizyona yaptıkları her dizide belli bir kaliteyi ve belli bir devamlılığı sağlayabildiler. Bunun sebebini de kendi ağızlarından şöyle söylüyorlar. Televizyonu ve televizyon dizilerini aslında sinemanın bir parçası olarak görüyoruz diyor iki kardeş de. Hal böyle olunca da aslında yaptıkları işler bir nevi kalitesi yükselmiş, daha izlenebilir ve benzerlerinden kendine ayıran işler olmuş oluyor. Program öncesi Şeyma ile muhabbet ediyorken Şeyma şöyle bir şey söyledi. Vatanım Sensin örneğini vererek her epizot, her bölüm kendi içinde bir hikayeye bağlanan, bir sorunla açılan ve sorunun çözümüyle biten bir yapıyla hareket ediyor Taylan Biraderler. E, hal böyle olunca da izleyiciyi kendine çekme potansiyeli var. Çekme kabiliyeti var. Siz doğal olarak işte bir sorunun peşinden gidiyorken ikinci bir bölümü, üçüncü bir bölümü izlemeye devam ediyorsunuz.
Emmy ödüllü üstadımızdan mı bahsetsen?
Aa, Haluk Bilginer. Allah'a şükür Haluk Bilginer'e doyduk. Vallahi doyduk. Haluk Bilginer'e öyle doyduk, öyle doyduk. Tamam, çok iyi oyuncu. Duayen. Tiyatroda da iyi işler yapıyorlar. İyi iş yapıyor. İşte oyun atölyesi, Kadıköy'deki oyun atölyesinde hani sürekli kapalı gişe oynayan bir tiyatrodan bahsediyoruz. E, dizilerde de çok iyi iş çıkartıyor. Filmlerde de çok iyi iş çıkartıyor. Bunu ödüllerle taçlandırıyor. Hatta Türkiye'nin ilk Emmy ödülünü alan oyuncusu olarak da aslında e, tarihe ismini yazdırıyor. Ama yüzün eskidi Haluk abi demek istiyorum. Çünkü artık her yeni projede ismin geçiyor. Her yeni projede varsın. Bu projeler belirli bir standartı yakalamış ve kaliteli projeler.
Buna hiçbir sözüm yok. Ama her projede sen varsın. Acaba bir dursan mı? Bana şey gibi geliyor. Zuhal Hoca ile evliyken e, oyun atölyesinin duvarlarında da yazılıdır bu. Haluk Bilginer yaptığı her işin son kuruşuna kadar oyun atölyesine yatırmış bir adam. Bir tiyatro salonuna yatırmış bir adam. Acaba ikinci bir sahne mi açmak istiyor Haluk Bilginer? Bu kadar çok sık çalıştığına göre kazandığı her şeyi ikinci bir sahneye yatıracakmış gibi hissediyor. Eğer böyleyse amenna.
Netflix'in bize kapısını açan Çağatay Ulusoy'u mu ansak?
Aa, Çağatay Ulusoy.
Netflix'te.
Mücadele çıkmazıyla Çağatay Ulusoy'u izleyeceğiz.
Mücadele.
Mücadele çıkmazından önce zaten derin bir sessizliği vardı. Hakan Muhafız'da gördük Çağatay Ulusoy'u. Hakan Muhafız'dan sonra bir ortadan yok oldu Çağatay. Böyle bir kendini nadasa bırakma dönemiydi.
Utanmıştır belki.
Niye utansın?
Bilmem.
Çağatay Ulusoy'u bir kağıt toplayıcısı olarak göreceğiz ve bir kağıt toplayıcısının küçük bir çocukla olan ilişkisini izleyeceğiz. Ama Çağatay Ulusoy'un daha önemli bir işi var bence. Şeymacığım, ne biliyor musun onu? Amazon'la yaptığı ortaklık.
Amazon Prime.
Ee, Amazon Türkiye piyasasına iki tane yeni işle girecek. Bir tanesi Masumiyet Müzesi. Masumiyet Müzesi'ni Roma, bir roman uyarlaması olarak göreceğiz. Tabii ki Nobel ödüllü Orhan Pamuk'un romanı olacak. Hem başrolünü oynayacak hem yapımcılarından bir tanesi olacak Çağatay Ulusoy. Ee, Amazon Prime'ın ikinci işi bir de interaktif bir iş olacak. Bunu Netflix daha önce denemişti aslında. Netflix Amerika denemişti bunu. İşte birbirinden farklı sonları olan, işte sizin seçeneğinizle sağa sola giden ya da olaylara müdahale edebileceğiniz bir diziyi Netflix'te izlemiştik. Ona benzeyen bir yapıyı, hatta bir karakter olarak diziye dahil olabileceğiniz bir yapıyı Amazon Prime bizim karşımıza çıkartacak. Amazon Prime Türkiye'de görebileceğiz bu işi. Ee, bu da enteresan işlerden birisi olacak açıkçası.
Netflix dizilerinde Ay Yapım tekeli var. Şimdi bir de e, O G M tekeli filmleriyle geliyor.
O G M teki. Evet, O G M bangır bangır geliyor. Yani O G M gerçekten hani daha önce bahsettiğim gibi tekelleşmede ismini altın harflerle yazdıracak yapım şirketlerinden birisi olmaya aday. Hatta aday değil, oldu bile. Yani hani O G M tekelleşti. Ee, işte birçok işi o yapmaya başladı. İşte Netflix'in yapacağı işlerde. Netflix hangi filmi yapıyordu?
Azizleri yapıyor.
Az- Mücadele çıkma.
Mücadele Çıkmazı'nı. doksan altı yazını da
Aa, doksan altı yazını da O G M yapıyor. doksan altı yazı çok enteresan. E, Francis Ozon'un altı Kasım'da giren seksen beş yazıyla e, hem eş zamanlılığı, konuşma eş zamanlılığı hem de konu benzerliği olarak bir Allah Allah dedirtiyor. Elbette ki hani birbirlerinden kopya çekmiş ya da başka bir şey olacağını düşünmüyorum ama hani bu eş zamanlılık bir enteresan gelmiyor mu size? İşte Türkiye'de doksan altı yazı diye bir film var. Hem ismen işte Francis Ozon'da seksen beş, seksen beş yazıydı değil mi?
Evet.
seksen beş yazı diye bir film çekti. İkisini de gençlik temalı. Bedava P R mı diyorsun?
Ben öyle diyorum.
Bilmiyorum, bu benzerlik bir P R'a girer mi? Çok emin değilim yani. Hani benim bir kafamı kurcalamadı değil yani Francis.
Ozan Açıktan'a sorabilirsin.
<laughs> Beni Çok Sev.
Beni çok sev var.
Beni Çok Sev'in yönetmeni kimdi? Mehmet Ada Öztekin, Kuzey ile Güney'i çeken adam aynı zamanda.
Yani hani e, böyle kuzey ve güneyden bildiğimiz e, işte dilden dile dolaşan ve Kıvanç Tatlıtuğ'un oyuncuyla kendinden bahsettiren dizinin yönetmenlerinden bir tanesiydi. E, e, aniden yönet, yönetmen koltuğuna oturup aniden yönetmen koltuğundan da çıktı. Sonra e, yedinci Koğuş'taki Mucize ile bir Kore uyarlamasıyla gördük onu. E, şimdi Netflix'e bir e, orijinal içerik üretecek kendisi. <laughs> Lütfen aşağıya yorum bırakın. Kalaylamak istediğinizi kalaylayalım.
Bunlardan hangisini izlemek istiyorsun?
Azizler. <laughs> Bu kadar da iddialı bak. Azizleri niye merak ediyorum biliyor musun? Sırf şeyden yani Berkun Oya'nın kaleminden değil. Berkun Oya zaten aşina olduğumuz isimlerden bir, bir tanesi olduğu için. Hani üç aşağı beş yukarı en son işi zaten Bir Başkadır'la da sıcak sıcak gördük onu. Ee, on, Ha, ben kıskandım, evet kıskandım.
Sen kıskandın.
O yüzden hani o yazınsal kısımdan <laughs> Yazınsal kısımdan çok büyük bir sürpriz olacağını zannetmiyorum ama Taylan Biraderleri merak ediyorum. Yani Taylan Biraderler e, dijitale yaptıkları ilk iş, e, televizyona yaptıkları ilk işlerden de memnundum. Sinema filmlerinden de, sinema için ürettiklerinden de memnunum.
Engin Günaydın ve Binnur Kaya ile birlikte zaten
Türkiye'nin en iyi oyuncuları değil mi ya?
e işte Haluk Bilginer'i de koymuşlar yanına.
E, işte şey Yıldızlar Geçidi, izlemeyen ölsün. Yani izlemeyen ölsün abi. Yani hani e, Haluk Bilginer, Engin Günaydın, Binnur Kaya yan yana koyunca kim izleyemem?
Fatih Artman falan.
Fatih Artman var. Ha, Fatih Artman'ın kitlesi kesinlikle böyle çıldır Artman falan diye izleyecek muhtemelen. Bağıra çağıra izleyecek. Ama şu şey ya şey çok enteresan. Türkiye'nin iki tane önemli oyuncusu bence kadın ve erkek olarak. Yani hani e, birisi Engin Günaydın. Gerçekten çok başarılı bulduğum isimlerden bir tanesi oyunculuk olarak. İkincisi Binnur Kaya. Binnur Kaya'ya işte en son Kırmızı Oda'da izliyoruz. Kırmızı Oda'yı bir şey yapın. Yani çok ciddiye almayın Kırmızı Oda'yı. Yani orada öylesine bir iş çıkartıyormuş gibi geliyor bana Binnur Kaya. Ama Binnur Kaya'nın mesela Vavien'deki performansını hatırlayın. Çok başarılı değil mi? O bardak yıkama sahnesi mesela. Dakikalarca gıcırt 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 bardağı yıkayıp uzaklara dalması. Ee, o yüzden Binnur Kaya gerçek hayatta iki hani hiçbir röportajında adam akıllı röportaj veremeyen iki insanın çıkıp sahneye ya da kameranın önünde çatır çatır oynaması çok garip geliyor. Sahne hayvanı olmak denilen bir şey var ya, hani sahne hayvanı olmak böyle bir şey. Hani sahnede varlık bulabilen, sahnede kimliklenebilen şey hayvanlar olarak. Bunu kötücül anlamda söylemiyorum yani. Yaşam alanı, habitat olarak sahneyi ya da kameranı seçmiş iki tane insandan bahsediyoruz. Hani röportaj yapıyorsun. Gerçekten böyle bir anlamak zor, dinlemek zor onları. Ama kameranın önüne koyuyorsun ya da çıkartıyorsun sahneye, bir anda bambaşka bir şey oluveriyor ikisinde. İkisi de bambaşka bir şey oluyor.
Can, Can. Sen hani oyuncuları sevmiyordun?